Dün akşam saat 9'da birçok kişi Twitter'larının başına geçti. Yani sosyal medyasının telefonunu aldı eline, sosyal medyasının başına geçti. Çünkü orada Kemal Kılıçdaroğlu bir açıklama yapacaktı. Herkese gündüzden bir mesaj gönderdi. Dedi ki arkadaşlar saat 21'de, yurttaşlar dedi, 21'de sosyal medyanızın başında olun. Ve sosyal medyanın başına geçin, ardından da saat 9 oldu. Kemal Kılıçdaroğlu'nun ne söyleyeceğini merakla dinlemeye başladı. Kemal Kılıçdaroğlu 3 dakika 34 saniyelik, 3 dakika 34 saniyelik bir yayın gerçekleştirdi. Ve o video yayında önce söze şöyle başladı. Siyasetçi cesur olmak zorunda. Siyasetçi siyasette başına ne geleceğini bilerek iyi veya kötü yola devam etmek zorunda. Doğru siyasetçi olmak zorunda. Halkla doğruları paylaşmak zorunda. Ve ilerleyen cümlelerde acaba ne diyecek diye beklemeye başladınız. Son cümle neydi? O, pardon, merakla beklenen son cümlesi ne olacaktı veya neyi anlatmaya çalışacaktı? Tarihi bir itirafta bulundu Kemal Kılıçdaroğlu. Biz de dedi yanlış yaptık. Ondan sonra cümle geldi. Başörtüsüyle ilgili konuşuyordu Kemal Kılıçdaroğlu. Ve o başörtüsüyle konuşurken şu cümle de çıktı ağzından. Biz dedi kadınların nasıl giyindiğiyle artık uğraşmıyoruz. Ve biz dedi başörtüsünü kanuni bir çerçeve içerisine oturtturacağız. Ve bunu yasal güvence altına alacağız dedi CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu. Yani statükocu CHP'nin o statükosunu bir şekilde kırmaya çalışıyordu Kemal Kılıçdaroğlu. Ve ardından tüm kadınların dedi yasal güvenceyle bunu sağladıktan sonra kılık kıyafetiyle hiç kimse uğraşmasın. Biz bugün grup toplantısı var. Grup toplantısının sonrasında biz yasa teklifini meclise sunacağız. Ve mecliste bunun yasalaşması için gayret sarf edeceğiz dedi. İşte son pişmanlık fayda etmez dedim ya. Bu cümleleri okuduktan sonra tabii gündemle de haşır neşiriz. Tabii herkes bu Kılıçdaroğlu'nun bu çıkışını veya bu tarihi açıklamasını dinliyordu. Burada tarihi açıklamayı dinlerken benim aklıma şu geldi. Ya aynı Kılıçdaroğlu çok değil, bundan herhalde bir 10-12 sene önce bir televizyon programıydı o. Ve arşive girdim baktım, aklımda kalmış. Başörtüsü için sadece 1 metrelik bez parçası diyordu. İşte son pişmanlık fayda etmez dedim ya, oradan nasıl bağlarım diye. Gerçekten pişman olan bir Kemal Kılıçdaroğlu mu vardı o sözünden dolayı? Yoksa gerçekten Bir pişman olan Kemal Kılıçdaroğlu'nun vardı. İki, gerçekten samimi bir şekilde bu açıklamasını yapan, geçmişten o söylediğinin aksine ders almış bir siyasetçi kimliğiyle, bir toplum önderi, bir siyaset partisinin, siyasi partinin lideri vasfıyla çıkan ve bundan da ders almış, o pişmanlığı yaşamış ve o pişmanlığın artık ülkenin gündeminden çıkması için samimi olan bir Cumhuriyet Halk Partisi lideri mi vardı? Kemal Kılıçdaroğlu mu karşımızdaydı? İşte bu bir samimiyet testi. Benimle misiniz derken tabii aslında o samimiyet testi önemliydi. Şimdi o benimle misinizle de geleceğim. Burada Kemal Kılıçdaroğlu için evet tarihi bir söz kullandı. Cumhuriyet Halk Partisi'nin tarihi yanılgısından bahsetti. Değişmesi gerektiğini söyledi. Ama gerçek olan da şu, daha doğrusu sorulması gereken sorulardan bir tanesi şu. Gerçekten Kemal Kılıçdaroğlu değişti mi? Yani bundan 10 yıl önceki sözü burada dururken şimdi bu sözü söylemesiyle bir değiştiğinin intibanı mı insanlara vermek istiyordu? Seçimlere 8 ay kala. Seçimlere 8 ay kala. Ama Kemal Kılıçdaroğlu son zamanlarda cesur çıkışlar yapıyor. Siyasetçinin de cesur olması gerektiğinin altını çizen bir Kılıçdaroğlu vardı. Şu anda Kılıçdaroğlu bir samimiyet testinde. Bunu anlayamayız. Bunu ben de anlayamam. Bunu siz de anlayamazsınız. Tabii burada bunu ya magazinsel bir çıkış diye nitelendiren de vardır. Ya bunu arkadaş seçim çıkışı diye nitelendiren de vardır. Bunu ya olması gereken buydu arkadaş. Artık 21. yüzyılda biz bu konuları konuşmayalım. İnsanların nasıl giyindiği, nasıl düşündüğü, ne yaptığı, ne ettiğiyle konuşmayalım diyen de bir kesim vardır. Hangi görüşte olduğunuzu bilmiyorum sizlerin. Ama her bir düşünceye sahip olan insanlar vardır. Burada önemli olan ne biliyor musunuz? Başörtüsünü samimiyetle takan, başörtüsünü samimiyetle takan insanların ne düşündüğü, onların kafasında Kemal Kılıçdaroğlu'nun bu sözünün ne anlama geldiği, gerçekten samimi olarak yapılan bir itiraf mıydı? Cumhuriyet Halk Partisi ve kendisi adına veyahut gerçekten bir seçime giderken yapılan bir süreç miydi? Bir nevi seçim yatırımı mıydı? Bunu bilmek mümkün değil. Çünkü aynı Kemal Kılıçdaroğlu yıllardır bir şeyler yapmaya çalışıyor. Çok değil, bu cesur adımları, bu açılımları, helalleşmeleri yapıyor. Ve geçenlerde yine önemli bir ismin oğlunu ziyaret etti. Ve helikopter kazasında şehit olmuştu. Önemli bir isimdi Türk siyaseti içinde. Ve işte o ismin oğlunu ziyaret etmesi de Cumhuriyet Halk Partisi adına, yönetimi adına, tabanı adına çok çok önemliydi. Ve o kişiyi ziyaret ettiğinde, oğlunu istediğinde dosyaları aldı ondan. Biz inceleteceğiz bunu. Biz bunu inceleteceğiz dedi. Önümüzdeki süreçte biz iktidara gelirsek bu cinayeti çözmeye çalışacağız dedi. Bu helalleşmeleri yapıyor Kemal Kılıçdaroğlu. Ama samimi olup olmadığını ne zaman anlayacağız? İlerleyen süreç içerisinde anlayacağız. Mesela Özgür Özel ne düşünüyor? Cumhuriyet Halk Partisi'nde Kemal Kılıçdaroğlu'nun bu açıklamasından sonra ya da Kadın Kolları Başkanı Aylin Nazlıaka ne düşünüyor? Ben çok merak ediyorum. Yani bu konuda gerçekten Kemal Kılıçdaroğlu'nun o samimiyetine inanıyorlar mı veya o sözün arkasındalar mı? Ne var ki Kemal Kılıçdaroğlu bir hafta önce benimle misiniz diyerek bir polemik başlatmıştı. Bakın, benimle misiniz cümlesi bence çok önemliydi. Çünkü neden diyeceksiniz? Şunu da sileyim, benimlemizi. Çünkü o cümle çok tartışıldı. Ben cümleyi okuduğum için daha dün de söylemiştim. Cümle partisine hitap ediyordu. Partisinin kurmaylarına hitap ediyordu. Milletvekillerine ve partisinin tabanına hitap ediyordu benimle misiniz derken. Onun tabii böyle cesur çıkışlar yapabileceğini yani tahmin ediyor muydum? Etmiyordum. Ne var ki bunun bir başkanlık adayı çıkışı olmadığını, bunun sadece partisine yönelik bir açıklama, yani benimle misiniz derken başka başka adımlar atabilirim anlamında bir söz olarak yorumlamıştım ve o söz olduğu ortaya çıktı. Yani Kemal Kılıçdaroğlu benimle misiniz derken arkadaşlar ben Cumhurbaşkanı adayım demediği dün itibariyle ortaya çıktı. Yani bugünden sonra, daha doğrusu dünden sonra biz Kemal Kılıçdaroğlu'ndan bu başörtüsü yasa teklifi verelim veya kadınların kılık kıyafetiyle ilgili yasa teklifi verelim, bunu koruma altına alalım çıkışından sonra önümüzdeki günlerde yine böyle cesur çıkışlar yapacağını düşünüyorum. Birçok insan da belki bu şekilde düşünüyor. Tabii burada şu soruyu da sormak gerekiyor. Bu soruyu da sormak gerekiyor. Bu çıkış AK Parti'ye miydi, CHP tabanına mıydı? Bu çok önemli. Bakın yani esas belki de bunu sorgulamamız gerekiyor. Cumhuriyet Halk Partisi lideri Kemal Kılıçdaroğlu statükocu Cumhuriyet Halk Partisi'ni değiştirebilmek için acaba veya kabuk değişimini sağlayabilmek için, çağımıza 20. yüzyıla uyarlayabilmek için bu çıkışı yapan Kemal Kılıçdaroğlu'nun mesajı nereyeydi? Ben size söyleyeyim mi? Ben net bir şekilde şunu düşünüyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'nin tabanınaydı. Ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin tabanında Kemal Kılıçdaroğlu'nun bu açıklaması, dünkü başörtüsü açıklaması kimileri de ya bu da yapılır mı, ya ne demek arkadaş, olur mu arkadaş filan diyen çok insan vardır çevrenizde, çevremde. Ve işte o mesajı bence ne AK Parti'ye yaptı ne MHP'ye yaptı. Cumhuriyet Halk Partisi'nin tabanına yaptı bu çıkışı. Değişmek zorundayız dedi. İnsanları özgür bırakmayız. Düşünceli bırakmak zorundayız. Düşüncelerinde, kılık kıyafetlerinde, yaşamlarında. Çünkü ben öyle düşünüyorum. Nasıl düşünüyorum? Evet, ben seküler yaşamı kendine ilke edinmiş bir insanım. Evet, Müslümanım da. Hiçbir sıkıntım yok.
Ve bu ülkede yaşamaktan da mutlu olmak istiyorum. Mutlu olmak için çabalıyorum. Ama benim yaşam alanım içerisine, özgürlük alanım içerisine kimsenin müdahale etmesini istemiyorum. Seküler yaşamıma kimsenin müdahale etmesini istemiyorum. Orada da bulunan o arkadaşla veya işte ne bileyim başörtüsü takan veya muhafazakar yaşayan arkadaş da bunu isteme hakkına sahip. Ben onun özgürlüğünü engelleyemem. O benim özgürlüğümü engellemediği gibi. Biz o özgürlükler içerisinde bu farklılıkları birleştirip var olacak bir toplumuz. İşte bu özgürlükleri sağlayabilirsek eğer, bu farklılıkları aynı pota içerisinde eğer eritebilirsek o zaman biz bir toplum oluruz, bir birleşik insan oluruz. Burada ben gördüğüm kadarıyla mesaj Cumhuriyet Halk Partisi'nin tabanınaydı. Gelen mesajlara bakıyorum. Ne demiş bir arkadaşımız? Bu konuda kanun çıkarılması gerekli mi demiş. Yani Devlet Bahçeli'nin açıklaması var. Yasaya gerek yok dedi. Önemli bir açıklamaydı. Ömer Çelik'in açıklaması var. Çarşambayı bekleyin, yarını bekleyin dedi. Yarın Cumhurbaşkanı konuşacak, Erdoğan. Tabii burada yasa çıkmayacak. Onu size söyleyeyim. AKP ve MHP'nin oylarıyla yasa çıkmayacak. Ama Kemal Kılıçdaroğlu'nun bunu arşivlere bu sözü koyması önemli. Yani ileride seçimi kazanacak olursa bu söz hatırlatılır Kemal Kılıçdaroğlu'na. Bir oyun bozmaya çalıştığını görüyoruz zaten burada Kemal Kılıçdaroğlu'nun. Ama gerçekten o oyunun sonuna kadar götürmesi gerekiyor oyun bozuyorsa. İktidara geldiğinde eğer bu görüşünden vazgeçecek olursa tabanının baskısıyla, yönetiminin baskısıyla o zaman o masa dağılıverir. Destek veren Temel Karamollaoğlu da gider, Ali Babacan da gider ve Ahmet Davutoğlu da gider. Ahmet Davutoğlu açıklamasında bu dedi olması gerekendi. Bütün milletvekillerinin bu yasa teklifine destek vermesi gerekir dedi. Yani ince bir ip üstünde yürüyen Kemal Kılıçdaroğlu'ndan bahsediyoruz.